Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bir şey anlatacağım. İlk öncelikle işte arkadaşlar, ben haftanın sonuncu günü gidiyordum bir gündü. O gün tam dolmuşken girdim. Ve yüksek puanım sıfırlandı. Ondan sonra bir daha yüksek puan yaptım. Ama yine de bir şey fark etmedi. Arkadaşlar sadece yani şey aldım. Neydi o? İşte madalya aldım. Bunun şeyi. Gösteririm birazdan. Dur bir dakika göstereyim hemen. Bakın. Bakın şimdi. Nerede mi? Şampiyon da düşmüş. Arkadaşlar gümüşe geçmişiz. Ben farkında değilim. Valla farkında değilim. Aa. <laughs>